Benim telefonumu içeri mi götürdü Ayhan?
Selamun Aleyküm değerli takipçilerim. Hacer'in Köy Hayatı kanalına hoş geldiniz. Nasılsınız? İnşallah iyisinizdir. Bizleri de soracak olursanız bizler de Allah'a çok şükür iyi canlar. Bugün Ayşe Görümce'nin bazlamasını yapıyor. O da oturdu oraya çemenle bazlama yiyor.
Ne yapayım hanım, iyice içim ezildi açlıktan.
<laughs> Ayağını koysana öyle, ayağına koysana.
Böyle başım sana verir gibi.
Buyurun gelin arkadaşlar, taze taze bazlama yağlayın çemenine. Vallahi bizim Ayşe Görümce oturdu oraya çemenle bazlamanın veriyor alıyor gözünü.
<laughs> Selamun aleyküm arkadaşlar. Nasılsınız? İnşallah iyisinizdir. Allah'ım sizlere iyilik, sağlıklar versin inşallah. Kimselere dert verip de dermanlar aratmasın Mevlam. Bugün bazlama günü arkadaşlar, pazar.
Şu tarafa kapanmayacağız da şu tarafa kapansın.
Dışarıda yapacağım. Dışarıda da bir rüzgar esiyor, bir rüzgar esiyor arkadaşlar. Dışarıya yapmadım. Tüplü sacda yapıyor.
Aslında bugün ben yapacaktım bazlamayı. Sen sonradan çıktın.
Sana da yarın yaparız canım.
Tüplü sayfa bazlama yapayım diyordum.
Köyden kaçtığımız yok.
Hadi bana yengenin çardağında yapıverelim.
He.
Vallahi annem de yoğursun.
Tayfun buraya saydın sen.
Ama yarın dişçiye gidiyorum.
Aksaray'a mı gidiyorsun yok?
Yoğur gülacağım.
Tamam, sabahla yoğur, öğlene gelir.
Sabahına giderken yoğurayım iyi.
He. Dişçi de akşama kadar duracak değilsin ya.
Üstüne fazla örtmeyin.
Üstüne bir tane şey ört, sura. O öğlene kadar gelir.
Mutfağa şey vereyim.
Buyurun arkadaşlar, bazlama yiyelim değerli takipçilerimiz. Sabahleyin kahvaltıyı erken yaptım, acıktım. Vallahi bir tane bazlama yedim arkadaşlar. Melisa'ya sabahleyin bir çemen aldırdım. Canım isteyiverdi bazlamayla.
Çemeni yoruyor da yedirmiyorlar ki ben de severim çemeni. Yağ üstüne çalacağım. Ama o da yeri komple berbat ediyor.
Ben de sevmiyorum. Ben de sevmiyorum.
He.
Vallahi.
Çemen mi?
He.
Zaten evi böyle basıyor.
Bunu zaten yedin ya, yedim banyo yapacağım. <laughs> Yedim.
Aynen.
Yeni 24 saat buraya gireceğim.
Vallahi ta lavaboyu koku diyor.
Ya öyle her zaman durmadan da yemiyor da.
Şöyle arkadaşlar görüyor musunuz? Bazlamada iyi oluyor, kaymak gibi oluyor da kabarmıyor.
Dışarı tandırda yaptım arkadaşlar, fosur fosur kabarıyor. Ama ben bu tüplü sacın bazlamasını hiç sevmiyorum.
Bir de undan da oluyor ya.
Yo, geçen de bu undan yaptıydım. Aynı balon gibi oldu vallahi.
Değişik bir şey. Ekmek 6 milyon lira.
Altı mı?
Sen
He,
Ne
hiç
az mı?
yani?
ekmek alman mı ekmek?
Yo.
6 milyon lira ekmek.
Şu son 2-3 haftadır hiç ekmek almadım ben. Sabahleyin de yok ekmek yiyorum.
Ekmek 1 liraydı.
Sen bu sene ekmeği de az ettin.
Az mı?
2 TL etmedi.
1,5 çuval. Ne bileyim vallahi öyle denk geldi. Daha geçen seneden de vardı ya. Sen niye ekmedin ya?
Bizim evde yok ekmek pek gitmiyor. Oracıkta vardı.
Yoğursaydı giderdik.
Yok evde biraz var.
Taze taze.
Bu sene de yenmezse o, onun ifadesine bakacağım yazın. Seneye Allah nasip ederse bir çuval.
Şeylere, koyunlara verir, koyunlara doğrayıver.
Seneye bir çuval edeceğim.
Vallahi şimdi un, ekmek telef edilecek sıra değil arkadaşlar.
Ne?
Ben bir ittiydim böyle ta 10 sene oluyor herhalde.
Dur Medine biraz.
Sen de var mıydın kız? Tuz çorağı olmuş ya hani.
Ben sen her sene ekmeğin de vardı. Bir bu sene yoğurdum.
Geçilere verdiydim ya ekmeğe doğradım da. Yiyemedik çünkü. Yani mantılık gibi olmuş.
Onu nasıl ittiler ya?
Kim yiyor da?
Nasıl edildi ki o zaman o ekmek?
Vallahi ne bileyim ben şöyle yuvarlak yuvarlak aynı çepe gibi gibi açıldı ittik.
Ha, açılmadıydı.
Kaynana şey ettiydi, yoğurtturduydu, tuzunu o ayarladıydı.
Mantılık yapsaydım.
Ekmeğin tuzunu nasıl ayarlarım?
Bu sene de bir ekmeğim oldu arkadaşlar. Çarşaf gibiydi. Allah herkesin ekmeğinin suyunu ağız tadıyla yedirsin inşallah. Kimsenin güler yüzünü soldurmasın.
Ben bir de kışın çöreğe bazlama çok yapıyorum. Yuha ekmeği hiç yemiyorlar. Hele iki tane suluyorum dört kişiye hiç ağzına almıyorlar.
Bu ekmek mi?
Ama bazlamayla çöreğe çektim haftasına varmadan bitiyor.
Bizim evde de bir volkan yemez yok ekmeği. Mecbur kalmadıkça yemez.
Yuha ekmeği.
He.
Yuha ekmek zaten bana da yasak. Ben de yiyemiyorum.
Niye?
Ben ameliyat olduktan sonra o hamur işi, ekmek, bazlama hep daha yasak da yeniliyor yine de.
Şuradan çemen çal da ye.
Yemem.
Medeş çemen çal da ye kızım.
Eve vardım da dün temizledim o evin afişidir.
Hı.
Vallahi dün yani 2 gündür ev temizliyorum. Mutfak dolaplarının ellerini, yüzlerini temizliyorum, siliyorum. Durana perdeleri yıkadım, perdeleri taktırdım.
Ev temizliği nankör arkadaşlar. Her gün süpür, her gün yine aynı.
Gor gor aynı. Duranın kolları neye uçtu perdeleri takacağım. Bir cama üç perde, bir cama iki perde. Hele ki, hele ki camımız çok değil.
Fonlarıyla beraber mi? Bizimkinde Medine'de var.
Ben öyle, ben öleceğim ama.
Niye?
Oturduğumuz odada olsaydı cam iyi olurdu, aydınlık olurdu işte, aydınlık olmuyor.
Perde taktırıyor.
Sizin bu taraftan cam açılmaz mı oluyor oraya?
Hatice Şiren Hatice'nin de gidin o yana denk geliyor o zaman.
Olsun, ne var sanki cam yiyeceğim mi? Cam senin şeyinde. Senin evinde.
Cam benim evimde de onun hayatına bakıyor ama.
Baksın ne olacak da? Tahtı diyor sanki. <laughs>
Ya işte izin vermiyorlar.
Yarın neyine izin vermeyecekler?
Anlamıyor musun? Vermiyorlar.
Camı açmam diye. O benim arsamın içinde değil mi arkadaş? İster şu tarafa açarım, ister şu tarafa açarım.
Neyse.
Kalanı temizlesin önce.
Ne var, ot mu var? Ama
Şey var, toprak.
Çemen yan etki yap.
Un var. <laughs> O çene saçımı yan etki yaptı.
un mu var? Ben şöyle bazlama ederken yemeğimi düzelttim ya.
Bazlama hiç pişmemeye başladı Medine.
Medine altını aç kızım, tepseniyor herhalde.
Azıcık altını aç.
O tüp bitiyor herhalde.
Vallahi inşallah.
Bitse de kurtulsak.
İnşallah bitmez.
Bir bitsin diyor, bitmez.
Medine söndürüp ne etme.
Söndürürsem yakamazdık bir daha.
Tamam.
Bu sefer de yanar bak.
Ha, erişte keseceğim ben.
Geçen niye kesmedin? Bizim kestiğimiz guncukta sen niye uğraydın?
Ben nasıl kesiyorum ben işte ya.
Makinede keserim de erişte.
Hacı yenge, kışın gel de şu bayırdan kayalım bir.
Çok kesmeyelim.
Şey, kirbi işte kes kız.
Değil mi? Bizim evde yenmez o.
He.
Vallahi.
Abo.
Kirpi erişte bizim evde kim yiyecek?
Ne bileyim ama nasıl güzel oluyor.
Hı hı. Makine eriştesini yiyorlar bizimkiler. Sadece Medine sabır da şunun şurası bitsin hocam.
Mantın var mı?
Mantım 5 kilo 10 kiloluk bir dolunam var. Evde yatıyor. Arada telinden bir kessem yeter.
Hmm. İyi.
Çamaşır teline de keserek şeyi var ya til şeyi. Eve koymaya. Sobayı da yakınca 2 dakikada kurur.
He. <laughs>
<laughs> Nazlı halam diyordu yoğurda keserim diye.
Ben de o erişteyi sevmiyorum.
Ya biz onu sevmiyoruz işte.
Ben hiçbirini sevmiyorum.
Kırılıyor.
Rahmetli babam ölmediğini daha babam. Dedi ki şuradan bir erişte kavur da yiyelim bir daha abi. Annen de ondan kesmiş. Ulan Medine senden kavurduk ya kız, biliyor musun?
Ha biliyorum şöyle.
Ha, erişte bir türlü kavrulmadı fırında. Kavrulmuyor baba yok.
Fırını karıştırıyor, bakıyor.
Hangisi?
Şu
Şey,
Bu kirlidir.
elektrikli fırında.
he.
Karıştırıyor, sürüyor. 10 dakika duruyor, bakıyor ki ne arıyor.
Hiç.
Siz o zaman onun ayarını açmadınız.
Açtık biz.
Yo açtık altını üstünü komple açtık.
Ne bileyim.
Kavrulmadı. Ondan sonra sevmedim ben o erişteyi.
O sonra evim geldi. Yaktı kavrulmaya.
<laughs> Babam da bekleye bekleye harcatan yıkılacaktı yere.
Ben sevmiyorum onu ya.
Belki fırında sıkıntı vardı.
Vallahi fırında mı sıkıntı vardı, makinede mi sıkıntı vardı biz de anlamadık. Mesela o ince erişte hemen fırında 2 dakikada kavruluyor.
Aynısı paketli gibi oluyor.
Onun da yemesi güzel oluyor ama.
Bizim evde hiç erişte inmez ki. Bılıklı çorba pişiririm ben.
Bizim evde de erişte gider işte. Abim çok sever, fırına sürdün mü?
He. Bir erişte pişirir şey derim arkadaşlar. Keserim. İnanın bizim evde bir tane erişte inmez hiç.
Ben sevmem.
Ne mercimek yerler. Bir şimdi kaldı böylece duruyor.
Ben bu sene şimdi kalmadım. Ben 15 senedir mercimek almam. Evde bir yerde mercimeğim vardı. Onu kullanırdım. Her sene şey derdim, ne derdim.
Halbuki kış aylarının en lezzetli yemeği onlar. Fasulye, nohut, mercimek.
Bir yağını aldım bu sene.
Hiçbir tane yemediler. Hiç mercimeği ama buluklu çorbanın içine mercimeği şey katar erişteyi.
Geçen bir şinik bir yağına mercimek aldım. Bir şinik bulgur, bir şinik pakla. 700 milyon lira tuttu.
400 milyona mı aldın?
He.
Ben de aynı aldım.
Bir şinik diye alırsam yeter fasulye.
Bir şeylik gitmez mi?
Gitmez neye yeter?
He.
Bizim evde çok gider valla.
Yarın bana pişirik hem yaz yetiyor hem kış yetiyor.
Bazı evlerde öyle oluyor.
Siz bizden çok musunuz?
Sevilirse
Ha? Biz sizden çok.
Aynı ya. Aynı ya. Orhan koyda durduğu mu var?
<clears throat> Ben fazla pişirmem ama.
Fasulyeyi ben çok pişiririm. Mesela pilavı yanına pişirdim mi duran ikisini katar. İkisini de nasıl karıştır karıştır yer.
Vallahi kışın ne olursa yeniliyor arkadaşlar. <clears throat>
Yenilmiyor mu? Yeniliyor.
Kış gözü karanlık.
Patates toprak teliz teliz o gidiyor.
Aynen öyle. Bizim evde en çok giden şey patates.
seviyor.
Erişte, mantı. Kışın pakala ne salarsan sal o yeniliyor.
Aynen öyle.
Fırına patates atsan yanına mercimek çorbası pişirsen salata yapsan nasıl gidiyor?
Geçen Volkan'a öyle diyorum. Volkan durmuş durmuştur ki inşaatlardadır iyice kuru yiyecek ye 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 diyor içim kurulu. <laughs> Ben de patatesli dürüm yapıyordum. Şimdidir bir mercimek çorbası olacaktır. Bir de diyor yumurtayla diyor şey yapacağım diyor salata diyor.
He.
Patatesine diyor. Yok ekmeğe dürünecek bir yiyecek diyor.
Geldiydi ya o zaman yapardın da yiyerdin.
Vallahi o zaman da yemedim ne diyeyim. Yapmadım daha doğrusu. Zaten 2 gün mü 3 gün mü ne durdu. <clears throat> Bitti mi Medine? Hepsini yapmayalım. Böreğe koyaydım şu 3 tane, 3, 4 tane börek yapalım.
Şu 1, 2, 3, 4 tamam.
Ben kalkayım bir şey getireyim. Peynirle yumurta getireyim.
Küreklikleri getir de.
Keşke patates kavursaydım bir de.
Anne peynir yok mu?
Kaynama varsa.
Nasıl yok?
Peynir yok mu diyor.
Var.
Daha dün dolduruyordunuz 5 liralık tatlılar poşetin içine. Ne zaman bitirdiniz, sabaha kadar yediniz mi?
Sabaha
Yok, derin dondurucuda yaptık ya. Normal dolapta var mı diyor.
Ben de bir bidon yaptım daha var peyniri. Evde yenmiyor bizim evde.
Ben çok yaptım, sattım. 10-15 milyarlık sattım yurt dışına.
İyi yapmışsın.
Anne canım bir de nohut çekti.
Senin oturduğun yerde can her şeyi çekiyor. Vallahi arkadaşlar sıcak oldu burası da. Şurayı da açtık mı hep bu yana vuruyor ateş.
Mantarı saçın üstüne koysak pişer mi ki?
He pişer.
Esnaf diyor.
He pişer, niye pişmesin mantı sacın üstünde.
Ben bunu ayıklayayım da koyayım bu dora.
Sen nereye gideceğin demin
Ne zaman?
Varsa bakmıyor burada burada.
Az önce.
Yine değil ki.
Taksiyle gitmiyor.
Ha.
Ha şey mi?
He.
Hey ya sen çekmeye gideceğim. Biz orada yatacak değilik ya 15 dakikada gider geliriz.
15 dakikada şeyle mi gidiyor? Taksiyle.
Ya ne var? Motoruna 5 dakikada gideriz biz. Medik sen yapabilir mi? Şey değil mi?
Ben yaparım.
Bak da.
Böreğe yapar herhalde.
Ben yaparım. Yaparım yaparım.
Al şunu bir.
Böreğe yapar. Hı.
Bazlamalarımız da güzel oluyor arkadaşlar.
Medine hemen bir tane koyuyor.
Önceki bazlamalarıma benzemese de yani şükür.
Yine de çok şükür. Ne ya? Unun TL'si olmuş 600 lira mı olmuş unun TL'si?
650.
650.
50'si ne?
50'si de getir götür işi.
Ben şunu sileceğim.
Neyse arkadaşlar biz bazlamamızı yapalım. Ben eve geçtikten sonra evimde görüşürüz.